Son zamanlarda e, dünyada ve Türkiye'de yaşanan, özellikle bölgemizi de etkileyen e, iklim değişikliğiyle beraber başta Karacadağ baş, e, bölgesi olmak üzere e, ilimizi de e, çoğunluğunu etkilemektedir. E, biz e, Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı olarak besicilerin destek olmak e, için günlük olarak on ton ve yirmi ton e, tankerlerle günlük altmış yetmiş ton su bölgeye dağıtımımız oluyor. On binlerce küçükbaş hayvanın bulunduğu bir bölge. Biz bu bölgede daha önce e, Karacadağ bölgesinde e, su depolarını dağıtmıştık e, ve suatlar yapmıştık. Bu suatlara biz ve depolara su taşıyoruz. Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na e, bağlı Tarım ve Hayvancılık Şube Müdürlüğü'nü arayan bütün vatandaşlarımızın e, taleplerini karşılıyoruz. Bir de şunu e, özellikle besicilere ve tarım ve hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimize seslenmek istiyorum. E, sondaj kuyularını açtığında özellikle DİSKİ ve Büyükşehir Belediyesi ilgili birimlerini haberdar etmeleri gerekir. Çünkü bu bölgede kuraklık, son zamanlarda su kıtlığı söz konusu. Biz bu suyu kıt kaynaklarla diyoruz ki doğru temelde kullanalım. Hem besicilerimiz hem bölgedeki e, içme sularımızı doğru kullanalım.
Ben köçerim. O suyumuz kalmadı. O biz müracaat ettik. O sağ olun, var olun, büyükşehire bize su getirmiş şu anda. Yoksa su getirmeseydi göç etmek zorunda kalacaktık.
Koçeriyê dikin. Em heywan xwedî dikin û îşê me viya ye. Em bêriyê dikin, em qatix çêdikin. Û em bê av mabû Xwedê ji we razî be we ji me re avê min tînin. Wela îşê me viya ye. Û nehêle em perîşan bibin rind e.